Alenuşka ve Ivanuşka kardeşler. İki küçük yetim uzun bir kır yolunda yürüyormuş. Kardeşim Alenuşka, çok susadım. Dayan kardeşim Ivanuşka, yakında kuyuya varacağız. Uzun uzun yürümüşler. Derken yakınlarında ineklerin otladığı bir gölete varmışlar. Kardeşim Alenuşka, göletin suyundan içebilir miyim? İçme kardeşim, yoksa danaya dönüşürsün demiş Ivanuşka. <laughs> Söz dinlemiş, yollarına devam etmişler. Uzun uzun yürümüşler. Derken yakınlarda atların otladığı bir nehre varmışlar. Kardeşim Alenuşka, çok susadım. Nehrin suyundan içebilir miyim? İçme kardeşim, yoksa ata dönüşürsün. Ivanuşka söz dinlemiş ve yollarına devam etmişler. Uzun uzun yürümüşler. Derken yakınlarında keçilerin otladığı bir göle ulaşmışlar. Kardeşim Alenuşka, çok susadım. Gölün suyundan içebilir miyim? İçme kardeşim, yoksa oğlağa dönüşürsün. Ama Ivanuşka daha fazla dayanamamış. Gölün suyundan içmiş ve oğlağa dönüşmüş. Alenuşka bir saman yığınının üstüne oturmuş. Oğlak yanında sıçrayıp dururken acı acı ağlamış. Sonra kalkmış ve ipek kemerini oğlağın boynuna dolamış ve beraber yola koyulmuşlar. Günlerden bir gün oğlak serbest kalmış, koştururken çarın bahçesine girmiş. Alenuşka da onu yakalamak için peşinden gitmiş. Oradan geçen çar kızı görmüş. Kızdan öyle hoşlanmış ki oracıkta onunla evlenmeye karar vermiş. Karım olursan sana altın, gümüş veririm. Kardeşin oğlağı da asla bırakmam. Hep bizimle yaşar. Alenuşka kabul etmiş ve çok geçmeden evlenmişler. Oğlak da çar ve çariçeyle yaşıyor, bahçede geziyor, masada onlarla birlikte yiyip içiyormuş. Bir gün çar ava çıkmış. Alenuşka'nın yanına gelen kötü kalpli bir cadı onu kandırıp deniz kıyısına götürmüş. Boynuna bir taş bağlamış ve onu suya atmış. Sonra da çariçeye dönüşmüş. Giysilerini giymiş ve hiçbir şey olmamış gibi saraya dönmüş. Kimse değişimin farkına varmamış. Hatta çar bile. Avdan dönünce ona sarılmış. Ancak bahçedeki çiçekler solmaya, ağaçlar kurumaya, otlar sararmaya başlamış. Olanları bir tek oğlak anlamış. Acısından yemez içmez olmuş. Hep deniz kıyısına inip yüksek sesle melemiş. Me, me. Bunun üzerine sırrının açığa çıkmasından korkan cadı şu oğlağın öldürülmesini emret. Onun can sıkıcı melemelerine daha fazla dayanamayacağım demiş çara.
Çar şaşırmış. Karım o oğlağı çok severdi. Şimdi onu öldürtmemi istiyor. Ama yapacak bir şey yokmuş. Cadı o kadar çok ısrar etmiş ki Çar sonunda oğlağın öldürülmesini emretmiş. O zaman cadı büyük bir ateş yakmış ve üzerine su dolu bir kazan yerleştirmiş. Oğlak fazla zamanı kalmadığını anlamış ve ağlaya ağlaya çara gidip "Ne olur izin ver, önce deniz kıyısına ineyim" demiş. Çar bu istek üzerine karşısında meraklanmış. Onun deniz kıyısına inmesine izin vermiş ama onu bir gölge gibi izlemiş. Oğlak koşa koşa gitmiş. Deniz kıyısına vardığında ağlamaya başlamış ve yüksek sesle meleyerek kız kardeşini çağırmış. Denizin içinde ışıltıların arasında Alenuşka belirmiş. Çar kızı görünce suya atlamış. Boynundaki taşı çözmüş. Onu kıyıya götürüp sımsıkı sarılmış. Sonra da ne olduğunu sormuş. Alenuşka her şeyi anlatmış. Çar öyle mutluymuş ki ona sarılıp duruyormuş. Derken bahçede çiçekler açmış, ağaçlar meyve vermiş ve otlar yeniden yeşermiş. Oğlak da sıçrayıp duruyormuş. Mutluluktan o kadar yükseğe sıçramış ki üç takla atmış ve yeniden küçük Ivanuşka'ya dönüşmüş. Saraya döndüklerinde cadı kim olduğunu anladıklarını fark edip korkmuş. Kaçmaya çalışırken ayağa takılmış ve oğlak için hazırladığı kazanın içine düşmüş. O günden sonra Çar, Çariçe ve Alenuşka, küçük kardeşi Ivanuşka mutlu mesut yaşamışlar.